Nasıl yayın açarsın? Bir tane cihaz gerekiyor öncelikle, güzel sağlamından. Genelde iPhone. Evet, Veysel bir ve dört atıyor. Bakalım alabilecek mi? Evet. Attığı ultiye bakın.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Ee, <laughs> Nasıl kaçıyor? Evet, V S'yi alamazsa Veysel gene linçlenecek. Eymen hoş geldin. Eymen de niye ban yedin sen? Veysel Bey bakalım e, bir ve dört attı. Üçünü kesti. Dördüncü arkadaş kesebilecek mi? Master Panda Master Panda alabilecek mi? Aldı. <laughs> Helal olsun Veysel.